Yanıma gel abi.
Kendine geldi mi?
Ben boynunu tutacağım. Şu boynunu çıkaralım. Çıkmış zaten. Bayağı. Çıkar.
Kendine.
Kanama var ha. Kanama var hocam.
Tamam.
Ay ay Allah.
Şunu takalım. Kask varmış kafada. Arkadan iyice şey yap.
Çanta da onun galiba.
Hocam,
Karşıdan bu tarafa. Aşağıdan yukarı gelen
Kasıyor. Kasma kafanı.
Ulan kim ya?
Motorcu aşağıdan bu tarafa.
Yavaş gidiyor. Frene bastı mı çocuk o hızla kafayı vurdu. Memur Bey, anlatayım. Yukarıdan aşağı sakin şekilde geliyorum. Karşıdan bir motor, genç hızlı motor. Şuraya çarpıyor. Kontrolü kaybediyor. Buraya çarpıyor. Motor durduyor. Ben gördüm olayı. Freni yaptım. Durdum. Zaten otobüs oralarda falan. Durdum. Çocuk motordan kurtuldu. Motor zaten gitti oraya. Çocuk arabaya vurdu. Kaldı. Motorun durduğu yer, motor şu. Şu motor ama şu beyaz arabanın olduğu yerde. Onu oraya kaldırdılar. Çektiler oraya.
Buradan senin önüne geldi.
Buradan vurunca motordan kontrolü bıraktı. Düştü motordan. Arabanın önüne doğru uçtu zaten. Havada uçarak uçarken gördüm.
Yani gelip direkt senle mi buluştu ya? Sana vurdu.
Direkt benle buluştu. Havada uçarak benle buluştu. Şahitler falan da var.
Bir şöyle bir
Siyah. Ben de uçarak arabaya geldim. Sana motor mu dokundu? Orada mıydın sen?
Abi arabasına çok da boşuna.